Ya Rabbi ya. Şurada çöp var.
Aa Cengiz lütfen ses çıkarmayalım. Ben de tamam çıkardım.
Ben böyle tabak yaptım. Ben çok seviyorum.
Seviyor musun? Muzluyu mu?
Yok. Ne
Fark etmez.
Ben
Çocuklar şekerleriniz de var ama.
bunu evde de yapabiliyorsun.
Hı?
Bunu evde de yapabilirsin.
Evet.
Evde de işte.
Tamam, şeker de koydum, birer tane alırsınız.
Çilekli bende. Kırmızı bende.
Siz burada yemeğinizi yiyin, ben de kendime birazcık daha saat geleyim, olur mu?
Eskişehir'deyiz.
Tamam. Ben şu balıkları alayım.
Birazcık. Okey.
Ben şunu açsana ilk önce. Senin bize doğru.
Ay çok güzel bir gün oldu Ecrin.
Doğru doğru. Ay. Elim koptu. Şunu elim koptu.
Onu açacağım ben. Şuradan kapattı, hava alması lazım.
O düştü buraya. Buraya ben bütün camları kapattım. O gördün ben ondan korktum işte. Anne, anne benim buraya. Ay.
Tamam tamam oturuyorsun. Bir şey dokunmayın, olur mu?
Benim şu an dokunuyor. Anne. Anne ben kapatmayı öğrendim. Anne benim burada benim buraya düştü.
Nereni? Buranın üstüne koy, tamam bir şey olmaz. Üstüne koy biraz düşürme.
Ha bu yamuldu, bu yamuldu.
Ne?
Bu yamuldu. Bak yamuldu.
Hadi çocuklar siz kendiniz.
Gel gel, çok şey var.
Ay çok güzel. Haydi hoy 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 hoy. Haydi ya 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 ya. Oha çok büyük.
Beşik.
Burada. Bir dakika bir şey gördüm.
Şimdi yukarı gezelim.
Bu ne? Ne bu?
Hadi ilerle, ilerle, ilerle.
Kazanmış ama. Abi git.
Ve bir papağan. Ve tadam köpek. Fıçılar. İşte bu da harita. Dünya.
Korkma ya.
Hadi bin hadi.
Siz neye bindiniz ya?
Toprak sen de binecek misin ablanın yanında?
Korsan gemisi gibi.
Aa, Toprak sen burada mıydın? Toprak neye bindin sen anneciğim?
Anne.
Ah, otur bakalım Toprak, otur. Aa, kayıya bindi Toprak ya. Kayık varmış geminin içinde. Toprak bakayım. Toprak. El sallasana bir bana.
Bye bye. No, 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 no. Ay Toprak sallanıyor.
Sallıyor musun?
Salla salla. Salla kafayı salla.
Çok güzel dümen de var.
Salla kafayı salla. Salla kafayı salla.
Hadi iyi kızım gel.
Baba. Beni baba korkuyor.
Şuraya bas.
Toprak. Alayım mı seni?
Evet. Anne.
Toplar, tüfekler.
Gidiyoruz. Gidiyoruz, gemiyi kullanıyorum.
Bakacağız.
Prenses çatısının içine acaba giriliyor mu?
Bak yerine bak yerine.
Nerede gemi? Onlar ama gerçek değil değil mi?
Gerçek.
Oo evet.
Toprak şapkanı tak.
Anne. Prenses.